Deniyoruz.
La vida es un carrusel, carrusel,
Rummenigge vur. Ya çok çok yavaş kaldı pas. Van Basten diyor. Cruyff. Şöyle geçer mi?
carrusel.
Platini vur. Platini vur. Hepinize merhabalar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlerle yepyeni bir içerikle karşınızdayız. Alfabe serimizden devam ediyoruz dostlar. Alfabe serimizin ilk videosunda A harfiyle kadro oluşturup maçı kazanmaya çalışmıştık. A harfinde tabi stopersiz oynadığımız için bayağı bir zorlanmıştık. O maçı da kazanamamıştık ama çok güzel mücadele etmiştik. İzlemeyenler varsa aranızda o maçı da izlemenizi tavsiye ediyorum. Mükemmel bir maç olmuştu. Stopersiz dizilişle anca o kadar iyi oynayabilirdik zaten birinci klasmanda.
Lan alkışlamayın. Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol.
Bu videomuzda da ilk 11 dizilimine B harfine göre yaparak maçı kazanmaya çalışacağız. Bu videoların devam etmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ayrıca bu videolarda da maçı kazanamazsan epik silme cezası olsun, işte öylesine oynama falan diyorsanız onu da lütfen yorumlarda belirtin. Ona göre cezalı yaparız yani. Şöyle ben B harfi dizilimini gördüğünüz gibi yapmaya çalıştım, elimden geldiğince olduğunu düşünüyorum. İki tane defansif orta sahamız, iki tane stoperimiz var, iki ofansif orta sahamız, iki GF'miz, iki SF'miz var. Yani her pozisyondan ikişer adet kullanmışız. Umarım maçı kazanabiliriz ya. Önceki videomuz kadar zor olacağını düşünmüyorum. Çünkü öncekinde stopersiz oynamıştık yani. Bunda en azından iki tane stoperimiz var. Rodri'ye de talimat verdim defansta dursun diye. O da umarım stoperlerin arasına katılırsa biraz daha rahat bir maç olur bizim için. Şimdi maça geçelim. Evet, rakibimiz geldi. Şöyle ilerledik bakalım. Rakibimizin kolektif gücü 3266, sıralaması kaçlardaydı? <laughs> Kolektif gücüne bakacağına sıralamasına baksaydım. Sıralaması 20 binlerdeydi diye gördüm. Umarım yanlış görmemişimdir. Yani kolektif gücüne zaten şimdi de bakıyoruz. Sıralamasına baksaydık az önce keşke. Maldini ile Thuram'ı stopere koymuş. Rakibin kadrosu çok sağlam. Sıralaması da güzeldi. Bu rakip bizi bir hayli fazla zorlayacak. Evet, rakibin adı da Kuş Avcısı'ymış. <laughs> Kuş avcısı derken orada bir gönderme mi var acaba? Öylesine mi koydu bilmiyorum. Oyun donma ya. Lütfen oyun donma ya. Lütfen ya. Ya şurada güzel bir challenge yapalım diyoruz. Mahvolmasın. Hadi güzel güzel maçımızı oynayalım. Umarım maçın devamında da donmaya devam etmez. Şöyle başlangıçta ufak bir korkutsun bizi sadece. Şöyle topu arkaya atsak gider mi? Rummenigge'ye indir. Mbappe. Mbappe geçemeyecek onu. Evet. Thuram'ı geçemez. Biraz zor. Şöyle Cruyff. Platini vur. Platini vur. Ah be. Ters ayağına geldi. Biraz zayıf vurdu. Rodri. Platini. Platini Van Basten gelişine vur. Gelişine vur dedim ama Van Basten bir de yerlere yattın ya. O kadar mı dayanıksızsın? Fiziğin o kadar mı kötü?
Orta sahada çok kalabalığız bu arada. Bu bizim için güzel bir şey. Şöyle Ronaldinho'ya geçmedi ve golü yedik. Oo, Buffon çıkardı. Buffon çıkardı, uzaklaştır dedim ben sana Ronaldinho. Burada gol yersek ama çok yazık olurdu ya. Uzaklaştıramadık. Buffon mükemmel çıkardı artık %100 gol pozisyonunu. Burada gol yeseydik çok çok kötü olurdu. Acayip üzülürdüm. Cruyff'la kazandık şimdi de orta sahamız kalabalık olduğu için orta sahadan biraz rahat top kazanabiliyoruz. Rummenigge, Mbappe, Mbappe vur. Gelişine vur ya. Sizin gelişine şut atmakta bir sorununuz mu var arkadaşlar? Lan o topu nasıl tuttu Ronaldinho? Senden beklemiyordum bunu, bu benim hatam. Senden beklemiyordum onu. O topu oradan nasıl tuttun? Çıkmıştı artık o top ya. Öyle bir beklentim olmadığı için. Orada benim hatamdan dolayı kaybettik. Şöyle Van Basten, Ronaldinho, yok Platini vur. La vurun Rummenigge. Gelmedi top bize. Matthews, Cruyff. Şöyle geçer mi? Van Basten gelişine vurdu. Harika bir gol sol ayakla. Van Basten az önce vuramadığı şutu telafi etti. Şimdi 1-0 öne geçtik. 1-0 öne geçtik. Orta sahamızın kalabalık olması bize bir avantaj oluyor. Ama tabii rakip defansa geldiği anda orada açıklarımız hemen kendini belli ediyor. Kaptırırsak çok sıkıntı yaşayacağız. Bir an önce top almamız lazım. Çok iyi. Van Basten indirebilir misin? Uzakta kaldın ona. Tamam. Şöyle Saliba pasa bastım. Aman diyeyim. Tamam. Kurtardık. Bastığım bazı şeyler olmuyor. Acaba oyun mu donuyor o aralarda? Bilemiyorum. Şimdi şöyle Messi'ye şut attırmayın. Messi'ye şut attırmayın dedim. Saliba önüne geçtin. Saliba seni önüne geçirmeye çalışıyorum Messi'nin. Kardeşim neredesin Allah aşkına ya? Neredesin ya? Rodri güzel kazandın da kötü kaybettin be.
Two added minutes has been indicated.
Şöyle Cruyff aynı şeyi yemeyelim ya. Aynı golü diğer taraftan yedik. Delireceğim. Tıpatıp aynısını diğer taraftan yedik 2 dakika sonra ya. Tamam çevirebiliriz de. Aynı golü de yemeyelim ve aynı dakikada da yemeyelim. Yazık oldu. İlk yarıyı 1-0 önde kapatacakken ard arda golleri yedik. Geriye düştük.
Number 22,
Şöyle ikinci yarıya başladık dostlar. Değişikliğimiz falan yok.
coming on to replace him is number 14,
Bak pası aktarmak istedim. Yine orada ilk anda basamadık. Ve topu kaptırdık böylece. Bu hatalardan çok yapıyoruz ya. İşte bu benden mi kaynaklı, oyundan mı kaynaklı çözemiyorum. Ben bastığımı düşünüyorum açıkçası. Şöyle Hoynes geriye çekecek. Tahmin ettim ben de öyle ama Yani bu ortaya yapacak bir şeyimiz yoktu. Allah'tan orada topa vuramadı. Yine harika geldik de. Şöyle kim kafa vuracak ki? Zaten kafayı vurdurmadı bile ya. Yani orada bomboş kaldık da kafayı vuracak isimlere zaten güvenmiyorum. Öyle bir problemimiz var. Şöyle Cruyff, Mbappe. Ya çok çok yavaş kaldı pas. Van Basten.
蓝的中我已经超速，踏 上这条路就不能回头，不断 攀 登上升到另 一个高度。
Van Basten yine sol ayakta harika bir gol attı. 2-2'yi yakaladık. Van Basten bu maç bizi kurtarıyor ya. Seni Allah gönderdi bize var ya. Bu hafta çıkardık daha Van Basten'i hediye olarak. Aman aman. Ha şöyle çok güzel geçti. Çok güzel geçti. Kaptıracak mıyız onu? Ah be. Kime attın orada pası? Cruyff bir an dokunacak diye korktum. Taca bizden çıkmasın da. Şöyle Platini indirdin Van Basten'e. Van Basten vurdun mu oradan, vuramadın. Top da bizde kalmadı maalesef. Maldini niye o kadar dibinde bekliyorsun ki adamı? Şöyle Cruyff. Cruyff. O pas geçse goldü. Pasın geçmesi zordu ama bir denemek istedim. Ya bak.
Öteki dünyaya gittim geldim.
Böyle top kayıplarıyla yediğimiz goller çok basit goller. Yani bu pozisyonu vermenize bile sinir oluyorum şu an. Gol yemiş kadar hissediyorum. Mbappe'ye çok güzel pas aktardık. Mbappe çektin mi çektin. Vurdun mu vuramadık. Vuramadık orada benim hatamdı yine ya. Gole çevirebilirdik onu gerçekten. Yukarıya pas atabilirdik. Yukarıdaki oyuncularımız bomboştu. Şöyle. Bak rakip bizim zaafımızı biliyor. Hep aynı yerden geliyor. Rummenigge'ye çok güzel pas aktardık yine. Şöyle aşağı denedik Van Basten'e. Çok ileri gitti. Çok kaleciye doğru attık. Şu an güzel geliyoruz. Güzel geliyoruz. Rummenigge vur. Rummenigge kaleciden döndü. Platini çevir. Platini'ye geçti mi o derken geçmedi. Çok zordu zaten. Şöyle Van Basten indir. Rummenigge'ye Mbappe. Mbappe. Aşağı döndük, Van Basten'e gelmedi. Van Basten pas al onu be. Ah be. Ah be. Çok yaklaştık maçı kazanmaya var ya, maçın hakkı bizdeydi şu son pozisyonlardan. Yani ben belki biraz daha doğru kararlar versem maçı kazanabilirdik. Çok güzel pozisyonlar yakalıyorduk. Yani orada belki yukarı pas vermek yerine Van Basten aşağıya falan dönebilirdim, <laughs> bilmiyorum. Heyecan da yaptım biraz. Ama çok güzel bir maç geçirdiğimizi düşünüyorum yine. A harfinde de aynı şekilde, B harfi dizilişinde de aynı şekilde çok güzel maçlar geçirdik. Çünkü yani bir tanesi iki stoperli diziliş, bir tanesi stopersiz diziliş. Bu maçlara rağmen mükemmel mücadele ettik. Van Basten tabii ki maçın adamı oluyor. Şöyle bir klasmanda bakalım nerelere geldik dostlar.
4 puanımız azalmış. Ya bir an galip olduk diye düşündüm. <laughs> Bir an kazandık diye düşündüm ya. O kadar pozisyona girdik ya, onlar artık içime ukde kalmış. Kazandık diye düşündüm. Derecemiz artacak diye düşünüyorum şu an. 1875'te sıralamamız 6000'lerde dostlar. Bu serinin devamı da gelecek. C harfiyle diziliş, Ç harfiyle diziliş artık yapmaya gerek var mı? Yok zaten D'ye geçeriz oradan. O şekilde devam edebiliriz. Dostlar videoyu beğendiyseniz bir like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar. Hoşça kalın.